Komiserim.
Ay, komiserim.
Komiserim. Komiserim.
Ya komiserim ocağımıza icra diktiler, hepimizin erkeğini vurdular.
Komiserim şehir eşkıyaları abimi vurdu ya.
Ne oldu ya?
Sormayın komiserim. Ferhat'ı topuğundan vurdular. Yetişmesem kan kaybından ölüyordu garibim.
Ne? Kim vurdu?
Kim olacak? Pembenin kızı Sultan.
Sultan mı?
Sultan.
Ay şikayetçiyiz komiserim biz bu sultandan be.
Komiserim Sultan önce beni kaçırmaya kalktı. Sonra da ben direnince topuğumdan kurşunladı ya.
Ya.
Şikayetçiyim komiserim.
Yok ya. Ben de inandım değil mi? Söyleyin bakalım gene ne üç kağıtlar çeviriyorsunuz.
Pardon komiserim, ben anlatayım.
Ana, kız ana, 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 kız ana. Kız ana sakla beni, bak elimi kana buladım, bak, bak, bak.
Ay başım anam. Elini mi kana buladın?
Ne yaptın Sultan?
Ya sormayın, Ferhat kaçmaya kalktı. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Bastım tetiğe.
Olamaz.
Oldu bile. Allah bilir şimdi çoktan ölmüştür kız ana.
Valla. Kız Allah korusun hapislerde çürürsün valla, değil mi Selim?
Ya kız ana sen beni saklayacak mı saklamayacak mı? Çekirdek yemeği bırak.
Kızım çek şu tabancayı be. Zaten birini öldürmüşsün, beni de mi öldüreceksin?
Sultan illa birini öldüreceksen ablamı öldür. Ben daha genç sayılırım.
Hemen de sattın beni kalleş oğlu kalleş.
Açın kapıyı polis.
Anam Salih geldi.
Kalk lan oradan. Çekil şuradan be. Teslim olmayacağım. Polisle çatışacağım.
Ne?
Ne?
Duydunuz beni. Gençliğimin en güzel çağlarını hapiste çürüyerek geçiremem. Çatışacağım. Hı.
Kızım sen kendini yedi dağın efesi Çakırcalı Efe mi sandın? Ne sen Çakırcalı Efe'sin? Ne de burası vites yalısı kız. Kız insan hiç polisle çatışır mı, Allah belanı vermesin.
Niye beni küçümsersiniz ya? Kan dökmüşüm ben. Artık ben de bir kanun kaçağı sayılırım ya.
Teslim ol Sultan. Kanundan kaçamazsın.
Kızım kurban olayım ha. Aa bak Salih abin geldi. Onunla mı çatışacaksın kız? Aa, onunla çatışmayacaksın herhalde.
İyi tamam. Teslim oluyorum.
Teslim dedi. Salih yavaş tak oğlum, yavaş tak, acıtma. Allah'ım yarabbim.
Yürü bakalım karakola.
Allah'ım neydi bu başımıza geldi yarabbim. Yürü haydi yürü, Çakırcalı Efe oldun başıma.
Salih.
Buyurun komiserim.
Sultanı nezarete at. Sonra da doğru nöbetçi mahkemeye sevk et oğlum.
Baş üstüne komiserim. Hadi.
Salih söyle hakimlere en ağır cezayı versinler ha.
Hı?
Yargıya ne müdahale ediyorsun be, karışma sen. Belki de hakim hiç tutuklamayıp hemen salıverecek değil mi komiserim yani?
Biraz zor bırakırlar pembe.
Hı?
Sultan adam öldürmeye tam teşebbüsten ve ateşli silahla adam yaralamaktan nereden baksan en az beş altı sene hapis yer.
Hah,
Ya.
Anam şaka. Şaka şaka. Değil mi canım, beş altı yıl mı dedin?
Maalesef gerçek Pembe. Sultan gençliğinin en güzel yıllarını içeride geçirecek.
Deme lan. Yani gidiyor gitti yani dağ gibi kız. Aa, komiserim anam bunun hiçbir kurtuluşu yok.
Var, olmaz olur mu?
Var, var. Var mı gerçekten? Nedir o? Kurban olayım söyle. Vallahi kızımı kurtarayım ne olur.
Eğer Ferhat ifadesini değiştirir de yok beni Sultan vurmadı derse o zaman Sultan hapis mapis yatmaz.
Ama... Ay anam, elin ayağını öpsün Pembe ablası.
Ya ya dur Pembe abla, değiştirme ifademi ya, Allah Allah ya.
Kurban olayım, ifadeni değiştir kurban olayım
Ya
Pembe bir dakika gel buraya.
sana.
öpmesene ya.
Ferhat.
Pembe.
Pembeciğim.
Ya dur be,
Pembe gel buraya.
Benim gülüm benim güzel
değiştirmiyorum işte, Allah Allah.
Gel
anam
Ya öpmesene ya.
buraya.
Ferhat.
Tamam Pembeciğim, biz kararımızı verdik.
Alın şunu başımdan ya.
Sultan cezasını çekecek.
Ay canım benim canım.
Ya dur be.
Sultan cezasını çekecek dedim.
Pembe gel buraya. Tamam tamam komiserim.
Gidelim.
Yürü Ferhat gidiyoruz hadi kalk.
Hadi.
Kurban olayım Ferhat, Allah aşkına şu ifadeni değiştir.
Hadi yürü.
Ama.
Sen gitme, ben seni sırtımda götürürüm.
Tamam Pembe bırak tamam Pembe.
Ay.
Gerçekten atla oğlum sırtıma.
Tutar mısınız şunu lütfen?
Ya dur be.
Ay ay gel pembeciğim.
Atla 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 atla.
Tutar mısınız?
Ya.
Gel ablacığım gel.
Ay.
Yürü.
Yürü.
Aa, dur. Olan oldu.
Abla.